Merhaba arkadaşlar. Vakanüvis YouTube kanalında yepyeni bir podcast serisiyle sizlerle birlikteyiz. Bu serimizde Evliya Çelebi'nin ayak izlerini takip edeceğiz. 17. yüzyıl Osmanlı coğrafyasında gezdiği, gördüğü, deneyimlediği birçok şehri, bölgeyi, coğrafyayı onun anlattıklarıyla sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu serimizde şimdiki durağımız İzmir. Menemen, Oğuzlar vilayeti demektir. Gazi Hüdavendigar fethedip kalesini yıkıp yerle bir etmiştir. Şehrin doğusunda yel değirmenleri tarafında hala yer yer kalenin temelleri bellidir. Bu Menemen şehri Anadolu toprağında Cezayir kaleminde Sığla sancağı sınırında Valide Sultan hassıdır. Ayanı yoktur ve fukarası gayet çoktur. Şehri bir düz kumsal yerde denizden 3 saat uzak bir ovadadır. Bütün Menemen şehri 25 mahalle ve 3000 kiremitli evlerdir. Kimi iki katlı ve çoğu tek katlı güzel hanelerdir. Bu şehrin 300 dükkanı ve bir kargir bedesteni vardır. Şehri o kadar işlek değildir. Bütün yolları kaldırımsızdır. Zira bu şehir bir kumsal pak zeminde kurulmuştur. Ancak bazı yerlerinde duvar kenarlarında yaya kaldırımları vardır. Halkı Cezayir Levende esvabı giyerler. Yüz renkleri sarıdır. Allah'ın hikmeti bu şehirde Temmuz ayında ikindiden sonra şehir içinde bir tek insan kalmayıp küçük büyük herkes şehrin dört tarafındaki bağ ve bahçelere gidip orada yatarlar. Sabahleyin yine şehre gelirler. Zira şehir içinde bir adam kalsa o gece o adamı sivrisinekler yerler. Allah saklasın, aman vermeyip helak ederler. Yönetici bir adama ceza verse bir gece elini ayağını bir direğe bağlayıp giderler. Sabahleyin o zavallı adam ya ölmüş veya tulum gibi şişmiş bulunup bütün işlediği günahlarını itiraf eder. Suçlu olan adamlara böyle işkence ederler. Menemen şehrinin ta bu mertebe namusu yani sivrisineği vardır. Zira sineklerin padişahı değirmenler tarafında bir kuyu vardır, o kuyudadır derler. Gerçekten de akşam vakti olunca o kuyudan duman duman olup sivrisinekler çıkıp şehre yayılır. Nice kere belde halkı bu kuyuya neft, katran, çıra ve çerçöp doldurup ateş etmişler. Nemrut ateşi gibi göklere yükseldiği halde yine kurtulamamışlardır. Allah'ın hikmeti bu şehir içinde gelen konukları sivrisinek asla ısırmaz ve bir yabancıya asla zararı isabet etmez. Acayip sırdır. Bütün şehir halkı evlerinde bütün eşyalarını ve kapkacaklarını bırakıp hanelerin kapılarını da açık bırakıp bağlara giderler. Şehir içinde ancak 10 tane adam bekçi kalır. Gece elbiselerini giyip yüzlerini gözlerini örtülerle sarıp sarmalayıp ve boğazlarına birer davul geçirip ta sabaha tek bu 10 adam davullara tokmaklar vurup şehri koruyup gezerler. Bir an durmaya kadir değillerdir. Davul hareketiyle sivrisinekten kurtulurlar. Zira sivrisinek sazlıkta türediğinden neyzen gibi sazendedir. Her adama iğnesini batırmaya geldiğinde neyzenlik ederek fasıl ile gelir. Onun için Menemen halkı her gece sivrisineğe davul çalarlar. Bu Germiyan, Aydın, Saruhan, Bursa ve Teke sancakları halkı arasında bir söz olsa veya bir sancak beyi davulları bir hoş ses ve ahenk vermese Menemen davulu gibi öter diye darb-ı mesel olmuştur.
Buradan İzmir'in seyrine başladık. Büyük İskender ile çağdaş olan Kaydefa Melike adlı kraliçenin yapısı ve tahtıdır. Epey zaman geçtikten sonra Selçuklu Sultan Alaaddin asrında Anadolu beylikler haline gelip Alaaddin vezirlerinden Sığlıoğlu Ali Bey namında bir namlı yarar vezir bu İzmir'i yine Kaydefa soyundan İzmirne adlı bir kraliçenin elinden halkını kıra kıra fethedip ele geçirip İslam ülkelerine kattı. Anadolu eyaletindedir. İşlek iskele ve büyük şehirdir. Kale dizdarı ikidir. Biri deniz kıyısındaki kalede, biri dağda Kahriye Kalesi'nde hakimdir. Yedi kral balyozları bu şehirde tercümanları ve konsolosları ile mevcuttur. Tüm halkı zengin tüccarlardır. Zengin adamları vardır. Deniz kıyısında Bahir Kalesi vardır. Bir alçak düz yerde dört köşe bir taş yapı güzel kaledir. Fatih Sultan Mehmet yapısıdır. Kale içinde bir mescidi ve 20 nefer hanesi var. Ondan başka imaretten bir eser yoktur. Ancak kale kapısının iç yüzünde bir abı hayat buz parçası kuyusu var. Acayip hikmettir ki bu kale derya içinde olup yine böyle abı hayat suyu ola. Bu kalenin dizdarı ve 80 adet neferi vardır. Cebahanesi gayet mükelleftir. Gayet müstahkem kaledir. Bizzat Sultan Mehmet yapısıdır. Kafirden kalma değildir. Bu anılan yukarı kalenin batıya bakar bir demir kanatlı sağlam kapısı vardır. Bir küçük kemer altında beyaz ham mermerden Kaydefa'nın ceset olarak oyma bir sureti var. İnsan görünce canlı sanıp hayran kalır. Ne tarafa gitsen o tarafa bakar görünür. Tebessüm etsen öyle görünür. Ağlar gibi olsan o da ağlar gibi görünür. Garip seyirliktir. Ancak boynundan aşağı vücudu yoktur. Hemen boynundan kolyesi, kırmızı suratı, kulaklarından küpesi, başından kıvrım kıvrım saçları, sürmeli ceylan gözleriyle tasvir olunmuş bir peri yüzlü nurlu çehredir. Ama ruh yoktur. Bu kale kapısından taşraya 50 adım uzak kapı önünde bir ibretlik ağaç vardır. Yeryüzünde 7 iklimi 7 gezegen gibi gezip dolaştım. O şekilde bir tuhaf garip ağaç görmedim. Çitlenbik ağacına benzerliği var. Ama Allah'ın emriyle bundan bir çeşit saf yağ çıkar, 72 hastalığa şifadır derler. Yaprakları başka şekilde yaratılmış bir tanrı hediyesidir. Yanvan tarihinde Kaydefa Ana kendi eliyle dikmiştir diye yazmıştır. Gerçekten de yaprakları ve dalları nice bin yıl yaşamış ağaca benzer ama hala taptazedir. Hristiyanlar bir kuru yaprağına bin taze can verip alırlar. Kimse bilmez ki neylerler. Daima Kaydefa heykeli bu ağaca bakar şeklindedir. Nice bin kötü renkli kavgacı Frenk, azgın mağripliler ve başka define arayıcılar fırsat bulup her an bu ağacın dibini ve dört tarafını kazıp mal çıkarmaya çalışırlar. Sabah kale neferleri yine kazılan yerleri tekrar kapatırlar. Bu şekilde görülmeye değer bir ağaçtır. Kısacası Tanrı sanatı bir tuhaf ağaçtır. Sert esen rüzgarın zorundan bir dalı kırılıp Hasan Beşe adında bir adam bulup bu dalı alıp hanesine götürür. Hatunu bu dalı ateşe atar. Kokusundan o kadın, üç cariye, üç çocukları ve civarında olan adamlardan, ağacın kokusunu koklayanlardan o mahalde 17 adam bir anda can verirler. Bu durum yakın zamanda oldu diye nice ihtiyar adamlar tanıklık ettiler. O zamandan beri bu ağacın gölgesine bile varmaya korkarlar.
Bu Hasan Beşe'nin bir kolu felç olup nice sene felçli olarak yaşayıp yakın zamanda öldü diye naklettiler. Bu durum halk tarafından anlatılan meşhur bir olaydır. O yüzden bu garip ağaca tek bir kimse bile el vurmazlar. Bu şehrin 2000 kadar haneleri yukarı kale bayırlarına yapışmıştır. Havadar, bağlı bahçeli saraylar ve camiler yapılmıştır. Ama mamur yapılarının çoğu aşağı düzde ve deniz kıyısında bulunmaktadır. 1658 tarihindeki sicilde yazıldığına göre bu şehir toplam 10 Müslüman, 10 Kefere mahallesi, Frenk ve Yahudi mahallesi, 2 Ermeni mahallesi ve bir Kıpti mahallesi vardır. Bu yazılan mahallelerden 10.300 mükellef, mamur ve süslü kargir yapı saraylar ve başka güzel haneler vardır. Bunların hepsi kırmızı kiremitli lalezar gibi aydınlık bir şehirdir. Bu beldede 40 medrese vardır ve toplam 11 hamam vardır. 82 adet kale gibi büyük hanları vardır. Tamamı 3060 dükkan vardır ki muhtesip harcı verirler. Ondan sorup haber aldık. Subaşıya da Yeniçeri kolluğuna da bütün dükkanlar haftada bir kere haraç verirler. Onlardan da haber aldım. Ama bütün dükkanlardan Mısır çarşısı mamur dükkanlardır. Ve tam 300 adet sağlam bezirgan mahzenleri vardır. Ve 40 kahvehane, 70 sabunhane, 200 meyhane, 20 bozahane, 20 boyahane, bir çarşı saraçhane, bir şemahane ve bir gümrükhane vardır. Bedesten yoktur ama insanoğlunun eceline derman can otu hanlarda mevcuttur. Ölü bedenine hayat verip yaşlıyı taze civan eden dilber dudağı, kuş sütü ve insan sütü bulunur. Bir diyarda insan sütünün miskal ile satıldığını görmedim. Ancak İzmir'de gördüm. Arslan sütü dedikleri şaraptır. Hicabı ve damlası yasaklanması için padişah tarafından ferman gelip bütün meyhaneler kaldırıldı. İçki içen biraderler hep birlikte bozaya bozulup düzüldüler. Kısacası Osmanlı'nın tasarrufu altında 260 işlek büyük iskele vardır ki yük çözülür ve yük bağlanır şehirlerdir. Ama İzmir iskelesi bunlardan daha meşhur şehirdir. Zira 7 iklimde Osmanlı ile dost olmuş 18 kefere kralı vardır. Hepsinin balyozları ve konsolosları vardır. Ve bezirganları yeryüzünün mahsullerini ve bütün ülkeler halkının metalarını getirirler. Her sene 1000 gemi gelir ve 1000 gemi gidip metalar bu İzmir şehrinde satılır. Böyle bir geçit ve işlek iskeledir ki aleme ün salmıştır. Frenk gemileri öyle gelirler ki İzmir şehrinin yarısı sanki Frengistan'dır. Bir kimse bir kafire tokat vurmaya kalkışsa derhal kapıcılar ve bekçiler adamı ortaya alıp aman vermeyip hakime götürürler. Ya hakim katleder yahut kafirler katledip Müslüman naaşını o an kaybeder. Bir tarafı böyle Malta gibi karanlık, Frengistan gibi bir yerdir. Bu şehrin suyu ve havasının güzelliğinden taze kefere dilberleri var ki kaküllerini dağıttıkça gören aşıkların da akıllarına dilber kakülü gibi perişan olur. Bu Frenk mahallesinin çarşı pazarları gayet süslüdür. Onlara özel çarşılardır ve ayinlerini yapacak 7 adet puthane kiliseleri var ki içleri papazlarıyla dolu bir karanlık yerdir. Bütün kafirhaneleri şehrin kuzeyinde, liman kıyısında bulunur. Şeddadi kat kat kafirhaneleridir. Filikalar ile gemilerinden evlerine gelip gittikçe her gemiden elbette bir top atarlar. Devamlı gece gündüz böyle alışkanlıkları vardır. İzmir şehrinde top seslerinden rahatlıkla durulmaz.
Bu şehrin tüm çarşıları gayet süslü olup öyle alım satım olur ki insan deryası dalgalanıp bölük bölük olup insanlar birbirinin omzundan söküp rahatlıkla geçemez. Ta bu derece kalabalık yolları vardır. Zira gece gündüz Arap ve Acem'den nice yüz bin deve, at, katır gelip gitmelidir. Ve daima bu şehir ucuzluk olmalıdır. Zira bir tarafı karadan ve bir tarafı denizden çeşitli mallar gelmelidir. Bu şehrin yiyecek ve içeceklerinin övülenleri İzmir narı, bademi ve sabunu cihanı tutmuştur. Balı ve beyaz ekmeği de meşhurdur. Bu şehrin tüm caddeleri baştan başa beyaz taş kaldırım döşelidir ve temizdir. Ilıman iklimli şehir olduğundan limon, turunç, nar, zeytin, incir, servi, çınar ve kirazı çoktur. Ancak bir hurma ağacı vardır, göklere doğru uzayıp gitmiş düzgün hurmadır. Gümrük önündeki limanın sol tarafında kale vardır. Onun solunda bir küçük liman vardır. 200 parça gemi alır, iyi limandır. İri parça kalyonlar açıkta denizde yatarlar. Ayrıca lezzetli balıkları olur. Bu şehrin tüm halkı zengin bezirganlardır ve gayet garip dostu ve mahbub dostlardır. Nimetleri zengin, fakir ve misafirleri boldur. Hepsi çeşit çeşit saya, İskender çuka ve değerli kumaşlar giyerler. Kadınları yine çuka ferace ve başlarında selamiye diba takke giyip raksibende tülbent bürünür. Bütün halkı neşe ve zevk ehli adamlardır. Yüz renkleri baştan başa kırmızı olup gayet sağlıklı ve rahatına düşkün adamlardır. 5. iklimdendir. Eğer bu şehri öğrendiğimiz kadarıyla anlatsak ciltlik bir kitap olur. Bu şehrin ayanıyla vedalaşıp beraber yoldaşlar alıp deniz kıyısıyla 3 saat bağ ve bahçeler içinde 1 saat güneye ve 1 saat batıya derya kenarıyla giderek Sancakburnu Kalesi'ne ulaştık. Sadrazam Köprülü Mehmet Paşa teklifiyle Erdel ve Kandiye Fatih Sultan 4. Mehmet Han yaptırmıştır. Yapılma sebebi odur ki İzmir'de kafir gemileri dolu dolu yüklerini alıp gümrüğünü istediklerinde verip veya hiç vermeyip salpa demir kaçarlarmış. Bunun sonucu İzmir gümrüğü atıl olmaya başlamış. Kale tamamlanınca tüm kafir gemileri gümrüklerini ödemekte zorluk çıkaramadılar. Bu kaleye Sancakburnu denmesinin sebebi odur ki ne zaman bir kafir kalyonu İzmir'e girmek istese bu mahalle gelince beyaz sancak çekip itaat işaretini gösterip sonra limana girer. Onun için Sancakburnu derler. Ve İzmir'den Urla şehrine deryadan batı tarafına 30 mildir. Urla Kalesi. Kraliçe Kaydefa'nın kızı Urliçe adlı melike Büyük İskender korkusundan yapmıştır. Sultan Alaaddin'in beylerinden Gazi İbrahim Bey Rum keferesi elinden fethetmiştir. Ondan Sığacıkoğulları eline girmiştir. Bu Urla şehri bir kayalı ve sarp yerde, bağlı bahçeli, baştan başa toprak örtülü 3000 kargir taş bina, kale gibi ve kule gibi mükellef ve mamur evlerden kurulmuştur. Tamamı 11 mahalledir ve 40 camisi vardır. Lakin her mahallesi birbirinden uzak, dağlarda ve tepelerin topraklı yerlerinde kurulmuştur. Camilerinin önde geleni çarşı içinde Kılıç Ali Paşa Camii'dir. Bir dinlenme yeri, yüksek çınarlı avluları süslenmiş, kurşunlu ve kargir kubbeli bir geniş güzel camidir. Çarşının ortasında kahvehaneler köşesinde bir üzüm asması yetişmiş. İki adam ancak kucaklar bir cüsseli ve iri üzüm asmasıdır.
Bütün çarşının caddesi üzerine uzun dallar salıp ana yolu baştan başa dalları ve yapraklarıyla örtmüş ki toz girecek kadar, güneş tesir edecek kadar yer yoktur. Nice bin salkım üzümü yol üzeri avize gibi sarkmıştır. Bütün gelen geçen atlılar üzüm salkımlarından alıp yerler. Arap ve Acem'de Urla'nın çarşı üzümü meşhurdur. Hamdolsun ki bana da iki salkım üzümünden yemek kısmet oldu. Bu şehirde asla kireç binalı duvar yoktur. Baştan başa beyaz mermer gibi taştır. Gayet düzgün ve sıralı mühendishane güzel binaları vardır. Bütün dağ, bayır, Irak ve yakını bahçe ve bağlardır ki bu şehri bağlar süslemiştir. Ağaçlarının çoğu zeytin ağacıdır. Bu şehrin yiyecek ve içeceklerinin övüleni zeytini, zeytinyağı ve üzümü meşhurdur. Mahsullerinden sabunu Halep'in, İdlib'in sabunundan ve Kudüs, Trablus sabunundan çoktur ki cihanı tutmuştur. Zira bu şehir içinde tam 70 adet sabun işliği vardır ve 240 zeytinyağı değirmenleri vardır. Bu şehirde yetişen zeytin ve zeytinyağı Edremit şehrinde ve Karaburun kazasında olmaz. Zira dağı taşı iki konak yer zeytin ormanından insan geçemez. Ve zeytinin Allah'ın emri yaratılışı acı olmak üzeredir. Ama bu şehrin zeytini de tazeyken diğer meyve gibi ekmek ile yenilir. Çeşit çeşit iri ve yağlı zeytini olur ki aşlama tabir ederler. Bir çeşit mor Rum cevizi kadar iri zeytini var. Olgunlaştığında ağacından silkip vilayet ayağını birbirlerine hediye gönderirler. Yeryüzünde benzeri yoktur. Bu şehir halkı bu gibi güçlendirici zeytinleri yediklerinden eşleriyle çok birlikte olup o kadar çocukları var ki anlatılmaz. Şehri taşlık içinde olduğundan Temmuz ayında havası ağırdır ama kışı gayet hoştur. Halkı gayet garip dostu ve zevk ehli adamlardır ki daima bağlarında ve kahvehanelerinde sohbet ederler. Bütün sularının tesirindendir ki tüm halkı gayet cesur ve yürekli adamlardır. Hepsi Cezayir esbabı giyerler. Levent ve Gazi adamlardır. Taze yiğitleri Çarpan Boğazı'nda ve Karabun yolunda, Turna belinde bel kesip haramilik ederler. Bütün halkı baştan başa tüfenklidir. Hatta İsmail Paşa bu şehre tüfenk teftişine gelip reaya ve askerlerden tüfenk toplayıp gider. Bu şehrin Rum keferesi tazelerine kızan derler. Onlar da gayet yarar olup bir düşmandan yüz çevirmemişlerdir. Defalarca bu Rumların ikisi üçü bir olup Malta fırkateynlerini basıp söndürmüşlerdir. Bu şehirden bir adam bir tarafa gidecek olduğunda bu şehrin kızan Rumlarından adam alıp çekinmeden korkmadan giderler. Yarar Rumları olur. Bu şehirden tüm safalı dostlarla vedalaşıp 20 adet Rum kızanı ve Serdar Piri Beşe'den 40 nefer Yeniçeri yoldaşı kılavuz alıp toplam 60 nefer Yiğit Levent'le Urla'dan çıkıp bağ, bahçe ve zeytin ormanları içinde batıya doğru amansız yola yöneldik. Bütün yoldaşlarımız hazır olup suskun suskun yol almaktaydık. Karaburun'a vardık. Bir cami, bir hamamı ve 7 dükkanı var. Safi zeytinli İrem gibi köylerdir. Büyük şehri, sarayları, imaretleri ve başka büyük yapıları yoktur. Halkı Leventçe esvap giyer. Cesur ve yiğit tüfenkli adamları vardır. Defalarca Venedik donanmasına karşı koymuş adamlardır. Ve bir hardal tanesi ganimet vermeyip kafirden baş dil almışlardır. Serdarı ve ketüdası yoktur. Harap kaleleri çoktur. Bu kaza İzmir Körfezi'nin ağzına kurulmuştur. İzmir'e kadar 100 mildir. Mahsuldar Zeytinli dağları ve bağları vardır. Bu kazada olan bol ve lezzetli zeytin yeryüzünde yoktur. Ancak Mora Adası'nda, Koron Kalesi'nde ve Şam'da ola. Bir gece burada konuk olup sabah kadıdan 20 tüfenkli yiğit yoldaş aldık. Bizimle gelen 20 Rum kızanlarıyla 40 kişi olup sabahleyin Allah'a güvenip 4 saatte Allah saklasın atlarıyla gitmek imkansız olup yaya giderek Çeşme'nin ulu yoluna çıktık. Turna Boğazı adlı tehlikeli dar boğazın sonunu 100.000 sıkıntı ile geçtik. O dere içinde atlarımıza binip yine batıya doğru 5 saat gidip Çarpan Ilıcası'na vardık. Deniz kıyısında bir kumsal vadide 6 adet küçük kubbeli ılıcalardır. Hepsi ılık sulu faydalı ılıcalardır. Hizmetçileri ve yanında imaretleri yoktur. Ama çevre diyarlarından gelen hastalıklı adamları çoktur. Çeşme Kalesi'nin bağları ta bu ılıcalara ulaşır. Hakir bunda tüm hizmetçilerimizle temiz havuzlara girip keyif sürdük. Oradan bir saat bağlar içinde batıya doğru gidip Çeşme kasabasına vardık. Deniz kıyısında bir alçak kaya üzerinde batı tarafı derya, doğu tarafı bayırlı sahra ve dağdır ve dağ üzerinde tamamen bağdır. Kale içindeki haneleri batı tarafında Sakız Adası'na doğru deryaya nazır 50 adet toprak örtülü evlerdir. Dizdarı ve 185 neferi tamamen burada otururlar. Kalesi dört köşe taş yapı Hoşabad Kalesi'dir. Deniz kıyısında kurşun kubbeli bir küçük cami var. Gayet küçüktür. Caminin yol aşırısında büyük bir hanı var. Tamamı 70 ocaktır. Üzerinde kurşunlu kafir almıştır. Ve bir imareti var. Nimeti boldur. Bu imaretler tamamen Süleyman Han'ın veziri Makbul iken Maktul İbrahim Paşa'nın hayratlarıdır. Bir hamamı, 3 mescidi ve 40 adet dükkanları var. Deniz kıyısında Mühürdar Paşa'nın İrem Bağı gibi bir sarayı var ki yeryüzünde ne kadar kıymetli taşlar ve ağaçlar varsa bu sarayda mevcuttur. Dağlarında çeşit çeşit yabani kuşlarından kekliği o kadar çoktur ki sürü sürü uçmaktadır. Ne zaman kış olur, Mühürdar Paşa Sakız'dan o zaman bu saraya göçüp tam 6 ay zevk-ü sefa eder. Bu kalenin hoş limanı vardır. Bütün büyük barça ve karavana kalyonlar burada yatarlar. Zira gayet demir tutar, iyi yataklı limandır. Ama batı karayel ve yıldız rüzgarlarından gayet sakınmak lazımdır. Demir atmış olmaya güvenmemek gerek. Zira limanın ağzı o tarafa açık olduğundan bu üç zorlu rüzgar gayet şiddetli tesir eder. Sığacık Kalesi. Hamdolsun esenlikle Dizdar'ın hanesinde konuk olduk. Bu kaleye gelirken bu kale göründüğü sırada limana girerken sağ tarafta bir küçük adacık vardır. Ondan gayet sakınmak lazımdır. Yakın varmayıp sol tarafta Anadolu tarafını izleyerek, gözleyerek limana girmek gerek. Büyük limandır. 500 parça gemi alır, sulu demir tutar ve 8 rüzgardan emin iyi yataktır. Bazı yerleri kumsaldır. Kale bizzat Sultan Süleyman Han yapısıdır. 3 kapısı vardır. 3 kapısının biri limana batı tarafına açılır. Bu kapıdan ta iskele başına varıncaya kadar deniz içinde iri kayalar ile geniş kaldırım döşelidir.
Kıbleye bakar kara tarafında Ayasoluk ve Kuşadası kapısı ve doğuya bakar Sivrihisar kapısı vardır. Deniz kıyısı tarafı köşesinde iç kale bulunmaktadır. Büyüklüğü 400 adım kaleciktir. İçinde ancak Dizdar evi ve Cephane Kulesi üzere Süleyman Ağa'nın camisi var. İçi peksimet doludur. İç kalede bundan başka bir şey yoktur. Dış kalede 120 nefer evleri baştan başa kiremitlidir ve hepsi tek kat bahçeli hanelerdir ve hepsi kerpiç ile yapılmış evlerdir. Kumsal yer olmakla bu şehir içinde asla kaldırım yoktur. Bir cami, iki mescidi, bir mektebi ve bir küçük hamamı vardır. Başka han, imaret, medrese ve çarşı pazardan asla iz belirti yoktur. Dizdarı ve 80 adet neferi mevcuttur. Taşrasında asla bağ bahçe yoktur. Ama bostanları gayet çoktur ve suları kuyulardır. Halkı gemicilerdir ve yüz renkleri sarışınlardır. Kaleleri gayet şirin İslam yapısıdır. Bundan kılavuzları alıp doğu tarafına çeyrek saatte Seferihisar. Sivrihisar derler ama hisardan bir belirti yok. Bu şehrin batısında gördüğümüz bağlar içinde kale gibi kudretten kayalar vardır ki sanki kalelerdir. O yüzden buna Sivrihisar derler. Bu Sivrihisar'da 4 mahalle ve kiremitli minaresi tuğlalı ufak tefek 4 cami vardır. 3 de hamamı vardır. Biri kadı hamamı ve mahkeme hamamı. Suyu ve havası hoştur ve 7 adet çeşmesi kapalıdır. Suları tamamen kuyulardandır. Şehri bir geniş çukur yerde olup ortasında bir nehir akar. Şehir toplam 1200 kiremitli evli, bağsız ve bahçeli mamur kasabadır. Bu şehir çınar, kavak, karaağaç, sakız, meşe ve ceviz ağaçlarıyla bezenmiş şehirdir ki cümle üzüm ağaçları bu ağaçlar üzere sarılmış bir çeşit bağdır. Her bir ağaçtan 40'ar 50'şer yük sulu şıralı üzüm elde edilir. Her salkımı 4'er 5'er okka gelir, lezzetli üzümü olur. Sığla sancağı toprağının bütün bağları böyledir. Bu dağlarda arıların kanatları gürültüsünden ve vızıltısından dağlar ve bağlar ses verir. Gayet beyaz tülbent gibi saf balı olup ayan ve eşrafa hediye götürürler. Yeryüzünde bu kurt balı bu Sivrihisar dağlarına mahsustur. Bu dağlara kara dağlar derler, tamamı çamlı dağlardır. Bu Sivrihisar'ın suyu ve havası gayet hoştur ve halkı da garip dostudur. Ve bu şehrin cümle evleri birbirinden seyrek bahçeli hanelerdir. Çarşı pazarı azdır, ancak 20 dükkandır. Ama haftada bir kere etraf nahiye köylerinden nice bin adam toplanıp büyük pazar kurarlar. Halkı gayet zenginlerdir. Zira çok mahsulleri vardır. Bütün erkek ve kadınları çuka ferace giyerler. Taze civan yiğitleri Cezayir esvabı giyerler.